Banyoyu şimdi hazırlarım. Girin bir dinlenin.
Dur azıcık bir nefes alayım Macide. Cemil'den haber var mı?
Hayır paşam.
Zevzek.
Sayıp Paşa.
Ne var?
Afife Hanım geldi.
Aa.
Lütfen dayıcığım rahatsız olma.
Size ne ikram edeyim?
Hiçbir şey istemem, çok kalmayacağım. Teşekkür ederim.
Gel Afif, geç şöyle.
Dayı, bütün
Şimdi.
gün sana ulaşmaya çalıştım.
Partideydim. Bir toplantıdan çıktım, öbürüne girdim. Ne oldu?
Abimle konuştun mu hiç bu aralar?
Evet. Dün çok yakın bir görüşmemiz oldu. Tansiyonum 2 metre havada dolaşıyorum dünden beri.
Biliyorsun yani. Ben yeni öğrendim. Telefonda söyledi bugün.
Utanmıyor da.
Gerçekten dayı inanamadım. Lamia'nın yanındaymış.
Ne?
Biliyorum dedi.
Cemil'le burada birbirlerini yediklerini biliyorum. Öldürüyorlardı az kalsın birbirlerini.
Aa!
Neredeymiş? Nerede olduğunu söyledim.
Hayır. Biz de onu öbür evde çalışıyor zannediyorduk. Cavidan oraya hiç gitmediğini öğrenince allak bullak oldu. Seyahatini bile iptal etti.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Prenses de şüphelenecek. Kadın buraya onun için geldi o zaman. Benim ağzımı yoklamak için. Heh, ben anladım zaten bir şeylerin döndüğünü.
Evliliğini, bütün kariyerini tehlikeye atıyor. Bir de çocuk çıktı şimdi. O kadının bebeğinin kendisinden olduğunu söylüyor.
Geri zekalı.
Doğru olabilir mi?
Ne hali varsa görsün. Ne hali varsa görsün. Aptal. Benden bu kadar. Benden bu kadar. Alsın çocuğunu büyütsün bakalım. Nasıl çıkacaksa ortalığa.
Demek doğru.
Bir bilmeyen Cavidan kaldı, ben sana söyleyeyim. Yakında o da öğrenir, tamam olur.
Ev niye bu kadar sessiz? Nerede çocuklar?
Çocuklar aşağıda bilgisayarda oyun oynuyorlar. Afife Hanım evine gitti. Ustalara bakacakmış. Gelirim geç olmadan dedi.
Anladım.
Namık Bey aradı iki kez. Cep telefonunuz kapalıymış, evden aradı.
Hı hı.
Kenan Bey akşam yemekte olacak mı efendim?
Hayır. Olmayacak.
Aa bak, Hüseyin Kenan Gün değil mi o?
Hı? Evet vallahi.
Gördün değil mi? Ne kadar yakışıklı.
Merhaba.
Merhaba.
Nereye oturuyorum?
Nereye isterseniz.
Aa, Kenan Bey aşk olsun. Buyurun, buraya hazırladım sizin için.
Teşekkür ederim.
Ay kusura bakmayın. Burası küçük bir yer. Ben bilemedim önce. Benzettim ama ne bileyim. Sonra çocuklar söyleyince aa dedim. Birazdan bütün mezelerimizden tattıracağız sizi.
Tamam. Suzan Hanım inmemiş daha.
İnerler birazdan. Lamia bebeği yedirdi, giydirdi.
Affedersiniz Kenan Bey. Rahatsız ediyoruz ama çocuk sizinle bir fotoğraf çektirmek istedi.
Tabii.
Bir tane. Sen de beni çek.
Aa, olmaz böyle. Kenan Bey de tatil yapmaya, kafasını dinlemeye geldi. Lütfen.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Bakıyorum da Hüseyin Kenan'ın adını duyan gelmiş.
Bugün gitmediğinize sevindim. Sizin sevdiğiniz balıktan var.
Harika. Duydum da kaldım. Yarın gidiyorum. Kenan Bey bir şey istiyor galiba.
Siz önden ne yiyeceğinize karar verin. Gelirim siparişlerinizi almaya.
Teşekkür ederim.
İçmek için ne alırsınız?
Kim bu adam?
Müşterimiz.
Çok samimi görünüyor. Bugün sana bir şey verdiğini gördüm.
Evet, ben de sizin gördüğünüzü gördüm.
Yeni bir oyuna mı başladık?
Hayır. Sadece size hesap vermek istemiyorum.
Daha yeni başlıyoruz Lamia. Sana sorulacak o kadar çok hesabım var ki. Benden kolay kolay kurtulamayacaksın. Ha, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Oh.
Oh, ne güzel dinlendim bugün. Kızım da beni hiç üzmedi.
Merhaba. İyi uyudun mu? Yemeğini yedin mi?
Yedi, banyosunu da yaptı.
Canım benim. Güzel kızım benim.
Kızım. Güler miymiş annesine?
Giyindik, süslendik, geldik anneciğim. Bugünün şerefine de masaya oturdum.
Bir bakar mısınız?
Tabii.
Ne zamandan beri biliyordunuz Lamia'nın yerini?
Gittikten bir ay sonra aradı. Ancak toparlanmış, numarasını değiştirmiş. O bir ay öyle merak ettim ki. Sonra bir gün dayanamamış aradı. Biz iyiyiz, merak etme dedi.
Çok zaman kaybettim Suzan Hanım. Hayatımdan çalınmış gibi hissediyorum.
Haklısınız.
Bana söyleyecektiniz.
Nasıl söyleyeyim? Bana düşmezdi. Ama çabaladım biliyorsunuz.
Aman.
Yok yok, yok bir şey. Öksürdük biz. Ama babayı telaşlandırdın. Alın isterseniz.
Gel bakalım genç kız. Gel. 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 Oh. Tel sarar kızım. Tel sarar.
Ustacım masa 12'ye 8 kişilik salata yapıyorsun, bir de 4 balık tabağı.
Oh maşallah. Lamia, söyle Hüseyin Kenan Bey'e de yaz bitinceye kadar burada kalsın, belimizi doğrultalım. Vallahi duyan gelir artık.
Ay doğru diyor.
Ama yok.
Keşke karısını da getirseymiş. Sen onu da tanıyorsun değil mi Lamia?
Tabii.
Ha?